Ya.
Ha, siz abimi özlediniz. Pardon, ben de üstüme alındım ya.
Bana mı?
Hayır. Yengem kızıyor. Kıskançlık seviyem yengemdir.
Ay bu tişört sana ne kadar yakıştı ya.
Evet lan, ne kadar yakıştı sana.
Bu tişört senin için yani evde var.
Ne kadar yakışıklı oldun.
Teşekkür ederim.
Çok
Ağzımı şaplatmayayım mı?
Mavi sana yakıştı. Ay saçımın haline bakın.
Evet.
<gasps> Doğru mu cesaretlik mi oynayacağız? Ay arkadaşlar saçım çok kötü ama.
<laughs> Ben sana normal sonucu öğreniyorum. Öyle bir şeyden eğlenemeyiz biz.
O zaman cesaretlik yapar sana yumurta içiririm.
Cesaretli.
Ne alaka değil mi?
Bundan ben sikmem ki, midesiz bir.
Tiskinmem. Tiskinmek.
Hı.
O zaman doğru mu cesaretlik mi Emre Solmaz?
Ben de size ayak parmağımı öptürürüm kabul ediyorsanız.
Tövbe la ilahe ya.
Yani şimdi ayak fantezine niye girdik?
Baş parmağımı.
Ay senin ben.
<laughs>
Özür dilerim. O zaman doğru mu cesaretlik mi abi?
Cesaretlik, hadi bakalım. Madem öyle doğruluk desem.
Onu canına susatalım arkadaşlar. Çünkü o canına susadı. Aklınıza gelen en kötü cezayı söyleyin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Birazdan size sorduğumda siz de cevap vereceksiniz.
Ama klasik şeyleri unutun.
Tabii ki de.
Bak klasik şeyleri unutun, tamam mı?
Klasik şeyleri unut. Ne işte yumurta iç, işte sirke yut, şat at falan. Bunlar değil.
Evet, evet, evet. Daha iddialı şey.
Ser çünkü sirkesine kıyamaz Allah korusun. <laughs> İçer içer.
Ayakkabımı aldım mı orada?
Aha.
Ser ile Emre evet onlar öyleler.
<laughs> Ne demek?
Camdan bağırsın diyor.
Sonra ben şikayetiyim. Ev benim. Bittik.
Ben bağırırım bu arada. <laughs>
Sirkeyi arkadaşlar ekmek oldu zaten.
Kahve yapsın size yazmışlardı.
Okey. Ben bir tane yakaladım.
Kahve yapsın size.
Dur bakayım daha iyisini bulamam. Ser bize fal baksın. Bu arada. O sırada Ser kahve yapsın mı ya? Sonrasında da fal bakarız.
Fala kim bakacak?
Çıtır.
Türk kafe.
Sen. Turkish Coffee.
Tamam.
Burada bir tek sen sağlayabilirsin. Yeteneğin olduğunda.
Çünkü biz her şeyimizi biliyoruz. Aa! <laughs> Öyle yapmamız gerekiyordu. Çünkü biz her şeyi biliyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu artı olarak hani abim palavra konusunda çok iyi olur, senin yol sallar anlamında sağlarım.
Aa! Ha.
Az önce benim gözlerim kanadı burada. Hiç size bir şey dedim mi?
Ben geliyorum. Bekleyin siz. İki seçenekle.
Ben şimdi kahve yapıyorum. Mutfağı görmek istemiyorum.
Hadi bir kahvenin 40 yıl hatırı olur. Yap bakalım. 40 yıl hatırın olsun güzelim.
Yok yani.
400 yıl bile var da yine alandan kahve içelim işte. Ağda diyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buna artı 100 veriyorum. Cemre, ben A'da yaparım.
Şaka yaptım, şaka yaptım. İnanma.
Ağzı bal yesin senin, ağzı bal yesin. En büyük hayalim gerçek oluyor.
Oğlum saçmalamayın. Bir şey söyleyeceğim.
Ben çekeyim bunu.
Vallahi ben... Bu nereye yapacağız bunu? Ben buna karşı çıkacağım. Bir saniye. Önce benim bir abilik hakkım var.
Hiçbir hakkın yok.
Hiçbir hakkın yok.
Bir söyleyin bana ne yapacağınızı.
Hani ritmik oynadık az önce.
Ağda yapacağız. Evet aşkım fark ettim.
Kamerada benim suratım gözükmez ama. Sadece ağda yapılan yerim gözüküyor.
Hayır. Hayır gözükeceksin. Pembe ağda yapacağız sana.
Nereye yapacaksın?
Göğsünü mü yapsak?
Oh! <laughs> Saçmalama ya.
Aya çıkar bu var ya.
Bunun içine mi yapsak acaba?
Bir şey söyleyeyim. Bu ısıt da burun deliklerimi al.
Anam, burun deliklerini alalım dedi. <laughs> Bunu anneme gitti.
Anam benim anam.
Ağda yapmayalım, ağda yapmayalım. Ayıp, ayıp, ayıp.
A'da yapacağız, evet. Arkadaşlar siz seçin.
Ayıp diyor.
A'da mı? A'da mı ruj mu? Bu arada dudağımdaki ruju çok sordunuz az önce.
Ruj. Ruj, ruj.
Aşkım
Ruj sür.
O buydu.
dur daha delikanlı değil.
Yok ya, hayırdır oğlum. Ben ruj sürer sokakta da gezerim.
314 numara.
Kime ne ya?
Ne?
Kime ne, kime ne.
Kime ne oğlum?
Zaten.
Kimsenin kararına kimse karışamaz.
Doğru söylüyorsun. O yüzden A'da yapacağız.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ağda yapmıyoruz.
Kimsenin karısına kimse karışamaz.
Cemre ağda yapmıyoruz.
Kimsenin karısına.